Endamın yeter, gözlerin yeter, uğramasın sana ne hüzün ne de keder.
Hazır ol!
Kalbim senden, senden vazgeçmeyecek, korkma içinde aşkın hiç bitmeyecek.
İleri! Marş! Sol! Sol! Dikkat! Öğretmenler gününüz kutlu olsun!
Gönlüm senden, senden vazgeçmeyecek, korkma içinde aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen bu sonsuza dek sürecek. İnan bu adam hep seni sevecek.
Benim için çok büyük bir sürpriz oldu. Çok değişik, ağlamamak için zor duruyorum. Öğretmen arkadaşlarımız, öğrencilerimiz bandomuza varana kadar Cumhuriyet Bayramı'nı yeniden yaşadık. Torunumun, kızımın, oğlumun buraya geleceğini hiç anlayamadım zaten. Teşekkür ederim hazırlığı emeği geçenlere. Dünyaya on defa gelsem, yirmi defa gelsem öğretmen olurum. Hele hep de beden eğitimi öğretmeni olurum.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Çok sağ olun.
Düzce Belediye Başkanımız Doktor Faruk Öz'ün selamları var.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
Gönlüm senden, senden vazgeçmeyecek, korkma içinde aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen bu sonsuza dek sürecek. İnan bu adam hep seni sevecek.